Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehri kaynıyordu. Gözlerim yollarda, bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebimin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Resul'den yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı, çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyorum.